on dokuz Ekim tarihinde Kartepe ilçesiyle başlayan AK Parti ilçe kongrelerinde on bir ilçe tamamlandı. Bugün gerçekleştirilen Derince yedinci olan ilçe kongresinde mevcut başkan Koray Merdan tekrardan aday olmazken yeni başkan Mustafa Tırpan oldu. Derince Yenikent Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen kongreye partililerin ilgisi yoğun oldu. Kongreye AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Saadettin Hülagü, Veysel Tipioğlu, Radiye Sezer Katırcıoğlu, Sami Çakır, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, M K Y K üyesi İlyas Şeker, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu, Kandıra Belediye Başkanı Erol Ölmez, AK Parti Belediye Meclis Üyeleri, il yöneticileri, AK Parti ilçe başkanları ve partililer katıldı. Kongrenin açılış konuşmasını gerçekleştiren ilçe başkanı Koray Merdan teşkilata teşekkür etti.
Birlikte omuz omuza mücadele ettiğimiz mahalle yöneticilerimiz, mahalle başkanlarımız, meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, tüm teşkilatımıza ayrı ayrı teşekkürü bir borç bilirim.
Merdan'ın ardından kürsüye gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, bize ne yaparlarsa yapsınlar, biz daha fazla inatla çalışacağız ifadelerini kullandı.
Bu gençlik var olduğu müddetçe, sizler, sizler bu ruhu taşıdığınız müddetçe onlar ne yaparlarsa yapsınlar başaramayacaklar. Allah'ın izniyle başaramayacaklar.
Başkan Büyükakın'ın ardından kürsüye gelen AK Parti Kocaeli Milletvekili Veysel Tipioğlu, bizim kongrelerimiz yenilenmenin, inancın pekiştiği, teşkilatın birbirine kenetlendiği yerlerdir ifadelerine yer verdi.
Bazı siyasi partiler için kongre bir hesaplaşma alanı olabilir. Bazıları için kongre, kavga, birbirlerinin gözünü oydukları alanlar olabilir. Bazıları için kongreler sandalyelerin, masaların havada uçuştuğu alanlar olabilir. Ama Allah'ın izniyle biz de kongreler yenilenmenin, dava arkadaşlarının birbirine olan inancının pekiştiği, teşkilatın birbirine kenetlendiği anlar ve alanlardır. Burada da işte Koray Başkan'ı dinledik, ayrıldı. Bu nöbet değişimidir, bayrak değişimidir. Yine saflarda Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki bu harekette yol almaya devam edecek.
Son olarak konuşan AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, biz dava partisiyiz, yirmi üç yıl önce kurulduğumuzda beyaz kefenimizi giyerek geldik ifadelerini kullandı.
Bu sevda burada bitmiyor. Biz bir dava partisiyiz. yirmi üç yıl önce kurulduğumuzda biz beyaz kefenimizi giyerek geldik buralara. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında her zaman yanında olacağız.